ALLAH'IN selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar eylesin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bize diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek? Kıymetli dostlar, İslam'ın en mübarek zaman dilimlerinden olan Ramazan ayına yaklaşıyoruz. Rabbim bizleri bu mübarek ayı ihya etmekle şereflendirsin. Bu münasebetle özel bir sohbet hazırlamak istedim. Umarım başta nefsim olmak üzere istifade edenlerden olabiliriz. Veli bir zat bir gün talebelerine uykuda olan bir kardeşinizin görülmemesi gereken ayıp yerlerini rüzgarın açtığını görseniz ne yaparsınız diye sordu. Talebeler tereddüt bile etmeden hemen örter üstünü kapatırız dediler. Veli zat bu cevaba itiraz etti. Hayır, siz belki iyice açar ayıpları apaçık ortaya çıkarırsınız. Talebeler şaşırdılar. Hiç öyle şey olur mu? Kim yapar bu ahlaksızlığı dediler. O zatın cevabı düşündürücüydü. Sizden biriniz din kardeşi hakkında bir söz duyduğunda veya onun bir kusurunu gördüğünde bu gördüklerine ve duyduklarına biraz daha kusur ekleyip söylemiyor mu? İşte bu uyuyan adamın açılmış olan ayıp yerini biraz daha açmaktan farksızdır. Ve siz bunu hep yapıyorsunuz. Ne dersiniz dostlar? Bizler de yapıyor muyuz? İşte bir başka menkıbe. Canlar, Allah dostlarının orucu sadece akşama kadar aç kalmak değildir. Onlar oruçlu iken değil sadece haram ve mekruhlara, şüpheli olan şeylere karşı bile kendilerini kapatmaktadır. Onların derdi sadece akşama kadar aç kalmak değil, tuttukları oruçla rızayı ilahiyeye kavuşmaktır. Onlar yılın her ayını Ramazan ayı gibi yaşarlar. Mümkün olduğu kadar sürekli oruç tutmaya çalışırlar. Veli zatlardan biri bir gün oruçlu iken yanında orada olmayan bir çekiştirilip gıybeti yapılınca eyvah orucum bozuldu dedi. Yanındakiler ama efendim gıybet yapan siz değildiniz deyince gıybeti yapan da dinleyen de ortaktır hadis-i şerifi ile karşılık verdi.
Dostlar, devam ediyoruz kısa kısa kıssalara. Aman canım bana ne, benim için mi tutuyor demek yerine oruca ve oruçluya hürmet göstermek güzeldir. Elbette oruç tutanların tutmayanlara da aynı hürmeti göstermesi gerekmektedir. Bir Ramazan günüydü. Müslüman mahallesinde oturmakta olan ve ateşe tapan bir mecusinin küçük çocuğu Müslümanların arasında ekmek yiyordu. Babası hemen çocuğun bu halini fark etti. Oğlum, Müslümanların arasında yemek yenir mi? Onlar bugünlerde oruç tutarlar, onlarca muhterem günlerdir diyerek çocuğu uyarıp eve gönderdi. Bir, bir müddet sonra her faninin başına gelen ölüm onu da alıp götürdü. Ölümünden sonra şehirde bulunan Allah dostlarından birçoğu Mecusi'yi rüyalarında cennette gördüler. Halbuki hayatında Allah diye ateşe ibadet eden bir kimsenin cennete girmesi adli ilahiyeye aykırıydı. Nasıl oldu da bu nimete eriştin? Biz seni imansız bilirdik. Hatta öldüğünde cenaze namazını bile kılmadık dediklerinde o şu cevabı verdi. Evet, doğru söylüyorsunuz. Ben mecusiydim. Fakat bir gün küçük oğlum Müslüman mahallesinde onlar oruçlu olduğu halde ekmek yiyordu. Ben çocuğun onların gözleri önünde ekmek yemesine müsaade etmedim. Müslümanların hürmet ettiği bir şeye ben de hürmet ettiğim için Cenab-ı Allah benim ruhumu bir Müslüman olarak aldı. Ölüm anında başıma biri geldi. Bana eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dedirtti ve ondan sonra ruhumu teslim ettim. O sebepten bu gördüğünüz mükafata ulaştım. Canlar, hikayenin işaret ettiği nokta şudur. Bir mecusi Ramazan ayına gösterdiği hürmetten dolayı imanın tadını alırsa, inanarak oruç tutan ve dilini dudağını bağlaması, şehvetini engelleyen bir mümin ve Ramazan ayına hürmet edenin durumu nasıl olacaktır? Siz düşünün. Şimdi sırada bilindik bir menkıbe var. Ramazan, Cuma günü, Cuma vakti, camideyiz. Cemaat tek tük camiye girmekte, imam kürsüde. Girenlerin arasında o, Hızır. Hızır aleyhisselam da genç ihtiyar cemaat arasında.
Onlardan biri gibi gidiyor, bir köşeye oturuyor. Kürsüde imam sohbete başlıyor. Hızır'ın yanına kırklarında bir adam gelip oturuyor. Cami yavaş yavaş dolmakta. Adam bir müddet sonra uyuklar bir vaziyette sallanıyor. Ha uyudu, ha uyuyacak. Hızır aleyhisselam adamı dürtüklüyor. Uyuyacaksın diyor. Adam, uyumam, beni rahat bırak. Hızır aleyhisselam ses etmez. Ancak ezan okunduğu okunacak. Adam ha uyudu ha uyuyacak. Bir daha dürtükleyerek, arkadaş uyuyacaksın dedim der. Adam, ben de sana uyumam, beni rahat bırak dedim. Rahat bırak beni, rahat bırak. Yoksa Hızır olduğunu söylerim, buradan çıkamazsın. Bu kalabalık sakalında bir tek tel bırakmaz. Hızır aleyhisselam susar ve gözlerini kapatır. Boynunu büker, Allah'a yönelerek, Ya Rabbim bu nasıl iştir? Bu kulun benim kim olduğumu bildi. Bu nasıl iştir ki bendeki listede bunun ismi yok ve ben bu kulunu tanımıyorum. Cevap gelir. Sana verilen listede beni sevenlerin isimleri var. O ise benim sevdiklerimden. Dostlar, Allah cümlemizi sevdiklerinden etsin. Sevmek, seviyorum demek bir iddia, iş sevilenlerden olabilmek. Evet canlar, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Sohbetimizi beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve başkalarının da istifadesi için paylaşmayı unutmayınız. Dualarda unutulmamak dileğiyle Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş eylesin. Sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve ehli beytinin temiz ve pak ruhları için, haseten Allah rızası için. El Fatiha. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun.